Herkese selamlar arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle Rafael kahramanla oynayacağız. Oyunun çok nadir tercih edilen bir destek kahramanı. Geçenlerde de yine geçen aylarda da bir videom olmuş olacak Rafael ile ilgili. Aslında güçlü, her hero kendi çapında güçlüdür. Takım oyununa ve goldlara bakar oyundaki performansınız. Yani bir adamın önüne geçerseniz 3 gold, 3K gold, 4K gold, affedersiniz en dandik hero bile kral olabiliyor. Öyle bir oyun stili var. Şimdi ben solo lane'de, XP lane'de oynayacağım arkadaşlar. Benim ilk itemim hemen şöyle büyülü tılsım olacak. Hiç ayakkabı çıkmadan. Çünkü bu lazım olan bir item. Bunun haricinde direkt parlayan asa hemen gerisine hasar vurabileceğim. Midi ben mi oynayayım? Okey. İlginç, Chenji lane'e geçti. Okey, iyi oyundu. O zaman abi işin rengi değişir. Ben hemen şuradan esrarlı botları alayım. Ama kanka ben gelene kadar kesiyorsunuz ya. Ayıp değil mi kardeşim ya? Gördüm Fatih'i de. Güzel vurdu.
Dualarım seninle.
Bunu biz alamayız ama Fatih. Ona da güzel vuruyorum da adam 2 level. Vallahi bizi mahveder, ben sana söyleyeyim. Çok güzel. Hop, Hylos geldi, kaç.
Benim iki kanadım.
Sıkıntı abi dedim, zorlamayacaktık. Yani bizdekiler gelmedi çünkü. Baktığın zaman haritaya. Öldüm ben.
Seninle.
Görmedi işte adamlar. Bizimkiler de sığırlık. Yapacak bir şey yok kardeşim. Adam görmüyorsa geri çıkacaksın. Neyse. Seni var ya bitireceğim oğlum. Şundan bir kurtulalım.
Şifa bulun.
Şifa bulacağız dayı da.
Işığın olduğu yerde acı olmaz.
Bravo, hadi aldık. 36 HP'de kaçtı herif. Gel bunu alırız. Tamam, bunu aldık abi.
İnanç ve bilgelik benim
Aldık, süper. Tamam, vursun vursun vursun, bir şey olmaz, gel.
Şifa bulun.
Bitireceğiz oğlum sizi. Adam 26 HP'den topukladı, iyi mi?
Dualarım seninle.
Yazıyorum lan bunu. Hop kardeşim, ölüme hoş geldin. Bir düşmanın babaannesini kaçırdım, güzel. Hemen abi tekrardan büyülü tılsıma devam ediyoruz.
İnanç ve
Full hasar dizeceğim bu oyun. Öyle düşünüyorum. Umarım bir aksilik olmaz.
bulun.
Tabii Leo'yu de birazcık korkutmuyor değil. Şimdi 300 300 300 vuruyorum. Mavideler mi? Sıkıntı yok.
Işığın olduğu yerde acı olmaz.
Geliriz abi.
Şifa bulun.
Çok güzel. Bunu da alırsınız. Hadi. Harika. Abi harbiden işe yarayınca yarıyor yani. Gel mi de birazcık goldlanalım. Bak Karina'nın mavi var.
İnanç ve bilgelik benim iki kanadımdır.
İşte biz bir büyücü, bir destek, bir tank olduğumuz için ikimiz alamıyoruz. Yoksa çoktan alacağız da alamıyoruz yani. Destek olduğumuz için.
Dualarım seninle.
Kardeşim. Bak yapmayın üzerim. Tamam, bırakmayacak bu peşimizi, anlaşıldı. Bunu slow manyağı yapalım en iyisi biz. Hop ölmeyelim.
İnanç ve bilgelik benim iki kanadım.
Ben oradan çıktım abi. Güzel bir asist tertemizinden. Tertemiz maç abi. Biz zorluyoruz, adamlar alıyor. En güzeli. Yalnız Granger'ı boşta da bırakmayalım. Ormancıları kim? Karina. Geç. Fatih'e bak, benden iyi gol kastı şerefsizim ya bak. Bak bak. <laughs> Lan oradan. Çakal. Şifa bulduracağım ben size, durun siz. Hemen alıyorum abi.
Işığın olduğu yerde
Felaket tellalı almayı hedefliyorum bu maç. Basit ataklardan dolayı.
şifa bulun. İnanç ve bilgelik benim iki kanadımdır.
Abi bu mavi zorluyor. Gelin abi buna. Gel gel.
Yıkıldı.
Hop. Gidemeyecek abi o. Devam. Ama kaçırmayalım be. Bir görün be.
Şifa bulun.
Biri görse var ya, biri ya, biri ya. Biri bizimle oynasa var ya, bitti maç ya.
Acı olmaz. Şifa bulun.
Hah, öldük. Aha mavi al, mavi al, mavi. Al al, mavi al. Mavi önemli arkadaşlar. Gerçekten. Yani mavi alamazsınız, oyunu asla kazanamazsınız. Bilginiz olsun yani. Tövbe ya. Kafayı yedirecekler ya. Şimdi abi AD'de ne var? Karina Leo'yu. Oo, 4 AP var abi karşıda. Şimdi bu 4 AP'ye karşı da birazcık savunma lazım. Şu gönder be yavrum, gönder be yavrum. Gönder, bekleme yapma ticari. Bak, bak gene bak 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 bak.
Işığın olduğu yerde acı olmaz.
Çık oradan Fatih. Çok iyi.
Şifa bulun.
Hadi Çenci. Ah be.
Şifa bulun.
Öldü o, harika. Tamam. Şimdi abi hemen buradan bir adetçik bakıyorum hemen, bakıyorum. Bir felaket telli alalım. Hem de bir mana yenileme kazanalım. Ekstradan bir bekleme süresi düşürme daha alalım.
Şifa bulun.
Ondan sonra kutsal kristal, esaret kolyesi ve kar sopasıyla da sonlandırmayı düşünüyorum. Ya da full atak gitmeyi düşünüyorum. Bakacağız. Bakacağız hangisi artık olursa. Atlar mı lan bu kafama? Atlayabilir. Abi Rafael aslında keşfedilmeyen böyle bir dünya gibi. Sırf şu Hylos için var ya, şey çıkmak istiyorum.
Işığın olduğu yerde acı olmaz.
Stunladım abi onu. Al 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 al. Adamsın. Bu kadar ya. Vereceksin slow'u, vereceksin stun abi.
Ve bilgelik benim kanım.
Takımın taşısın. Sen de tabi desteğini çekmeyeceksin. Ama tabi bak az önce çok görmediler. Baya baya görmediler. Yani çok kaçırdılar. Ah be. Dedim acaba bir saf basıp yetişir miyim diye de yemedi.
Işığın olduğu yerde acı olmaz.
Gel abi biz mavi alalım. Bir maviye ihtiyacım var.
Dualarım seninle. Teşekkürler. Şifa bulun.
Bravo Fatih. Alacaktı yoksa. Slowladım abi, gir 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 gir. Devam et. Ölme ama ölme, ulti açtırtma adamı, ölme işte ya. Gitsene kardeşim yani, vermişiz canı işte topukla. Biz alamaz mıyız adamı? İlginç. Ben de buna tutuluyorum aga, anlatabiliyor muyum aga?
Kanadımdır. Şifa bulun.
Çok iyisin. Abi üstten hiç oynamadık.
Bulun.
Orada da Granger bayağı bir kasılıyor çünkü.
Işığın olduğu yerde acı olmaz. Şifa bulun.
Çıkalım abi yukarı, gel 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 gel. Sen arkadan gidiyorsan ben de önden gidiyorum.
Şifa bulun.
Adam base'i topuklamış bile aga, buna yapacak bir şey yok. Bekle görüşü alsınlar benden.
Dualarım seninle. Şifa bulun.
Ulan şeytan diyor ki al konsantre. <laughs> 10 numara olur ha, full can çekerim.
Olduğu yerde
Dur lan deneyeceğim. Yapacağım lan onu.
bulun.
Oo. Sakin arkadaşlar. Güzel slowladım, hadi devam. Gerisi siz de harikasınız, hadi. Hadi arkadaşlar devam.
Şu ölme yavrum. Aldık onu da. İşte bu ya. Gelin size bir HP'liyim yavrum. Abi vazgeçtim lan. Bir konsantre çakacağım şuna ya. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Bu arada Granger abi fightların hiçbirinde yok ama habire kule açıyor. Çok ilginç bir karakter. Ha sonunda base atmış. Abi oraya girerdim de devamını getirmedi bizimkiler. Çık çık çık. YSS zaten tamamen başına buyruk ya da biz başımıza buyruğuz. Tam hatırlamıyorum ama. Bravo. Granger kaç gold olmuş? Oo. Granger abiyi kes.
İnanç ve bilgelik benim iki kanadımdır.
Gelen olur mu? Aha. 10 saniyem var, yoksa agresif yapardım ona. Of 600 vurdum lan.
Dualarım
Öldün. Geçmiş olsun dayı.
İnanç ve bilgelik benim iki kanadımdır.
Adamlar felç geçirdi be. Oha ne vurdum lan. Ulan yankı mı alsam acaba? Ya çok pis yankı alasım geldi. Bırak. Ay yanlış itemi sattım. Dur. Yankıyla da güzel vurmuşum ha. Yanlış itemi sattım az önce. Ama oyun bitti. Yankıyla herhalde bir 1400-1400 tek atardım diye tahmin ediyorum. Seri katil. Baba YSS hala gelecek. Biz maçı bitirdik. Maçı tokatlıyoruz. Şov yapıyoruz. Neyse güzeldi güzeldi abi. Herhalde bir gol almışızdır. Bir 8 puan bekliyorum. Bakayım bir. 7 puan buradan verdi. Oyun içi 8.5. 8.9. Güzel abi. Tabii MVP'den bir tık alttayım. Çünkü hem bütün takım savaşlarına katılmaya çalıştım elimden geldiğince. Güzel de hasar verdim. Baksanıza. Yani Kenji'nin 31K, Q'nun 29K, bende 41K hasar var. Öyle düşünün yani. Güzel vuruyor aslında. Çok da tilt edebiliyor. Ha, millet bunu ne yapıyor? Şöyle mantıken bir rakibe göre bir bot. Hemen tabi şu item olmazsa olmaz. Büyülü tılsım. Onun haricinde direkt bir slowlama yapıyorlar. Slow build diziyorlar ve ölümsüz build diziyorlar. Abi tam bir tilt ediyor. Kesinlikle gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.